Yerlerin elektriklerini hemen bağladılar. Ben şu çıkıp şunu söyledim. Eğer siz benim ziyaret ettiğim yerlerin elektriğini hemen bağlıyorsanız vallahi dört milyon aboneye gideceğim ve elektriklerini bağlayın diye. Bunun da önlemini alacağız. İktidarımızda hiçbir yoksul ailenin elektriği asla kesilmeyecek. Doğalgazı asla kesilmeyecek. Asla. Tarihe gömeceğiz bunu. Efendim ben bunlarla uğraşırken ve bu kesintileri yapan devletin sağladığı imkanlarla, Erdoğan'ın sağladığı imkanlarla beşli çeteler bunu yaparken ve ben sinirlenirken beşli çetelere bir gazeteci arkadaşım Cengiz Holding'in meşhur patronu ile bir söyleşi yapıyor. Ve efendi diyor ki Kılıçdaroğlu'nu davet ettik gelmedi diyor. Kılıçdaroğlu gider mi? Asla gitmez. Kılıçdaroğlu'nu sen ne zannediyorsun kardeşim? Kılıçdaroğlu beşli çetelerin değil, milyonların adamıdır. Milyonların sözcüsüdür. dört milyon abonenin elektriği kesilen abonenin sözcüsüdür kardeşim. Sen Kılıçdaroğlu'nu ne zannediyorsun sen? Ben bu ülkenin fakiri, fukarası için, bu ülkede işsizlerin, bu ülkede çiftçilerin, bu ülkede emeklilerin sözcülüğüne soyunurken sen Kılıçdaroğlu'nu bekledim gelmedi diyorsun. Geleceğim ama. Geleceğim, geleceğim. Geleceğim. Ama sadece birisine değil. Beşinize birden geleceğim. Beşinize birden geleceğim. Beşinize birden geleceğim. Tabii. Ne zaman geleceğim? Seçimlerden sonra geleceğim. Seçimlerden sonra. Elektriklerini kestiklerinizden, helal lokmasını ağızlarından aldığınız vatandaşların hakkını, hukukunu sormak için geleceğim. Yemin olsun ki kaçacak delik bulamayacaksınız. Kaçacak delik. Teşekkür ederim arkadaşlar.